Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Mini Bahçesi'nden selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim ve size bir çiçek severler videosuyla geldim. Ee, şimdi çiçek severimizi de göstereceğim Filiz ablamı size. Ankara'dan Filiz ablamın çiftliğindeyiz. Ee, ama şuradan çiçekleriyle de başlamak istiyorum. Burada çeşit çeşit gülleri var ve askılı saksılarda petunyaları var. Ne kadar güzel de açmışlar. Şöyle devam edelim, bakın. Güller ne kadar güzel. Dolu dolu açmış hepsi de. Şu taraf da yine öyle. Burada da böyle bir petunyası var yine. Şurada da pembeli bir petunyası var. Şurada yine dolu dolu açmış gülleri var. Çok güzel de açmışlar ya. Şu güle bakar mısınız? Sihirbaz gül dediğim. Ne kadar güzel rengi. Şöyle petunyalarını da göstereyim size. Petunyaları da dolu dolu açmış. Çok güzel bir şekilde. Evet, şurada diplerde de yerlerde de çiçekler var. Şu aynı sefa çiçeği. Şöyle devam edelim. Gözümden kaçırdığım çiçekler olmuş olabilir. Ee, içeriye doğru gideceğiz. Daha size çiçekleri göstereceğim. Şuradaki gülünü de göstereyim. Ne kadar güzel açmış. Şurada da yine bir petunyamız var. Şöyle devam edelim. Burada sarı renk açmış bir çiçeğimiz var. Bu acaba şu ezan çiçeği dedikleri çiçek midir? Tam bilmiyorum ama çok da güzel açmış. Şöyle devam edelim. Şuradaki çiçeklere gelelim. Şimdi birazdan Filiz ablam da gelecek. Filiz ablamı da size göstereceğim. Geçmiş videolardan birçoğunuz tanıyorsunuz kendisini. Şöyle bakın, sardunyaları var arkadaşlar. Sardunyalar birazcık burada soğuk olduğundan ve yağış olduğundan dolayı yıpranmışlar ama görüyorsunuz yine sağlıklı olanlar da var. Bunlar da zaten zamanla toparlanacaktır. İşte soğuk ve yağış, iklimsel değişiklikler biraz onların formatını bozmuş gördüğünüz gibi. Çünkü çok suyu sevmez. Yağış altında kaldığı için de köklerde de sorun yaşamıştır. Ama bakın çok güzel bir şekilde açmış ceylan gözümüz. Bakın burada da gül sardunyası var ablamın, çok güzel çiçeklenen. İnşallah ama e, havalar da şimdi düzelmeye başladı. Hepsi toparlanacaktır. Şöyle şuradan devam edeyim. Sırayı şaşırmayalım. İkinci sıraya geçeyim. Şurada uyku yoncalarımız var. Süs yoncalarımız, beyaz renk açan. Şöyle devam edeyim şu, şu taraftan. Şurada pileamız var. Çin para çiçeği. Bakın çiçeği de var arkadaşlar. Çin para çiçeği, pileanın çiçeği de bu şekilde. Ben de yeni gördüm doğrusu. Bana da sürpriz oldu. Şurada kalanşomuz var. Şurada yine sardunyalarımız var. Şöyle gelelim bakın sardunyalara. Şu çiçekleri geçmiş. Bunlar kopartılacak çiçekler ama yeni yeni taze taze de bakın çiçekler vermeye devam ediyor sardunyası. Çok çeşitli de renklere sahip. Şöyle devam edelim. Burada dikenler tacı var. Şöyle size dikenler tacını da göstereyim.
Şurada aynı sefa. Her tarafta aynı sefa var. Tabii bahçeli yer olduğu için burası bahçeye aynı sefa bitkilerini hep dikmiş ablam. Şöyle devam edelim. Şu taraftan şuradakileri göstermedim galiba. Şurada bakın bir kalanşomuz var yine. Şurada bir menekşemiz var. Şurada bahçe bitkimiz var. Şurada bir tane kurdele bitkimiz var. Şurada para ağacımız var. Şuraya gelelim. Şurada bir buz çiçeğimiz var. Evet, başka içeride atlasları falan var. Onları da göstereceğim. Bakın şurada da yine bir kalanşo bitkimiz var. Şurada bir yine kalanşo türümüz var. Evet, buradakileri hepsini gösterdim herhalde. Buradaki çiçekler arkadaşlar bu şekilde, içeriye geçelim. Şöyle içerideki sardunyalarını da göstereyim size. Çok güzel bir şekilde çiçeklenmiş görüyorsunuz. Ve burada da Filiz ablam var.
Vay, benim kardeşim gelmiş, canım gelmiş, hoş gelmiş.
<laughs> Hoş buldum abla. Ablamız da burada, size de göstermiş olduk. İçeride de çiçekleri var. Şimdi size onları da göstereyim.
En son gelenler.
İçeride de tadilat var bu arada. <laughs> Hem işlerle uğraşıyoruz hem çekim yapıyoruz. Bakın burada arkadaşlar çiçeği açmış paskalyamız var. Kırmızı renk. Şurayı da göstereyim. Bunlar geçmiş. Ah, keşke geçmese, size gösterseydim. Kocaman açmışlar. Bu da bir atlas türü çiçeğimiz, atlasımız. Şurada monsteramız var. Şurada yine bir at, şey paskalya türümüz var. Şurada bir mum çiçeğimiz var. Şöyle askılı saksıya koymuş ablam. Geçmiş videolarda burası çiçek doluydu. Şimdi çiçeklerini dışarıya çıkarmış. Burada da Yunus sukulentimiz var. Bu da çok güzel gelişmiş ve içeriye geçelim tekrar. Filiz ablamın bu odada da çiçekleri var. Size şöyle gösterelim. Filiz ablam da yanımda. Söylemek isteyeceği şeyler vardır belki. Bu melek kanadı. Şu kalatya değil mi ablam?
Evet evet.
Bu kalatyamız. Şurada suda köklendirdiği, köklendirmeye çalıştığı Japon gülü.
Gülü.
Doğru bildim.
Bu begonyam.
Şurada çilli begonyamız. Bakın çiçeği de üzerinde üzüm salkımı gibi. Şurada yine bir melek kanadının türü var galiba.
Evet.
Şuradaki.
O da begonya.
Bu da begonya türü yine. Şurada bir kauçuğumuz var. Şurada bakın bir ayrı türümüz var. Şu nedir abla?
Ay ne unuttum. Ay, o isimleri unuttum.
Unuttum, ben de unutuyorum sürekli.
O da çiçek açacak.
Bu da bahçe çiçeği mi acaba? Salon çiçeği mi?
Göğü bahçe açacak. Ha. Şu da Hatice'min getirdiği sardunya.
Hatice'mizin getirdiği sardunya.
Getirdiği aynen.
Hatice Gülbilge değil mi?
Evet şey e, e, gül sardunya.
Aa, Gül sardunya.
O da Atatürk çiçeği.
Buradaki Atatürk çiçeği. Şurada bir tane e, yine begonya türümüz var.
Evet.
Şöyle devam edelim. Burada yaprak güzelleri var. Şurada telgraf türü mü abla bu acaba? Ayrı bir tür mü? Bunu bilmiyorum.
Yok, be, telgraf türü değil. O balon çiçeği.
Balon çiçeğiymiş. Bak ben de yeni öğrendim. Yılbaşı çiçeğimiz var. Leş kaktüsümüz var. Bu da yılbaşı çiçeğimiz. Şurada bir leş kaktüsümüz var. Şuradan devam edelim. Bu neydi abla?
Sormayacağım.
Ben ablama sormuyorum. Çünkü ablam da benim gibi. <laughs> Bilse de o da unutuyor arkadaşlar. Hangi bir aklımızda kalsın. Ama çok güzelmiş onun yaprak formatı da. Şurada bir yaprak güzelimiz var. Bunun yaprakları da çok güzel. Kadifemsi kadifemsi. Şurada bir kalanşomuz var. Şurada bir tane yine bir çiçek türümüz var. Ruj çiçeği galiba şu.
Evet.
Evet, şu da mı öyle abla?
Yok ya, o da şey bal,
Bu da farklı gibi. Bal çiçeği mi?
ba, balık.
Hanım eli mi?
Ne balık?
Balık ne?
Balık ağzı mı diyorlar, bir şey böyle balık şeklinde açıyor.
Aa, onu bilmiyorum. Ruj çiçeği gibiymiş ama onun da şeyleri.
Ha, bu dışarı çıkacaklar da.
Şuraya
Şurada da işte cam güzeli falan suda.
şuraya gelelim.
Henüz daha dikilemediler.
Ha, şurada bir suda cam güzelimiz var. Yaprak güzelimiz var. Suda bekletiyor. Burada zambiya bitkimiz var.
Bunlar orkidelerim.
Bunlar orkideleri ablamın.
Bu minicik diye arkadaşımın orkidesi.
Şuradaki
Bir şeyinde bak böyle bu kadar canlandı. İnşallah bir de çiçeği açarsa.
canlanmış ama bakın. Şöyle göstereyim. Bu farklı böyle yavrular vermiş. Minik minik minyatür orkideye benziyor. Şurada bir begonyamız var. Ne kadar güzel çiçeklenmiş. Kocaman dalları da.
Evet, o hastaneden gelince hoş geldin çiçeğe.
Hoş geldin hediyesi. Burada yine bir çilli begonyamız var. Dallanmış, budaklanmış, çok sağlıklı gördüğünüz gibi. Şurada şeker begonyamız var. Şurada monstera deve tabanının böyle sarmaşık gibi olanı var.
Şık türü. Burada da çiçekleri var onun bak.
Çiçeklerini de çekelim onun. Hangisi? Şeker begonya.
Evet.
Şeker begonyamız da çiçekli. Bakın çok güzel çiçeklenmiş. Şurada bir barış çiçeğimiz var. Şöyle devam edelim. Buradaki de arkadaşlar yine e, kalatya türü bir bitkimiz.
Şurada deotiba var.
Şöyle şunu da gösterelim. Şurada da deve tabanımız var. Şurada da bakın güzel gelişmiş bir mum çiçeğimiz var.
Bunu ne yaptım ben?
Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar Filiz ablanın bahçesinde aslında çiçek türleri çok fazla. Geçen yıldan olan bitkileri de burada açmış durumda. Ve kocaman bir bahçe.
Burada da küpelilerim var.
Böyle burada da çok çeşitli çiçekler var. Bakın ablam da geldi.
Burada küpelilerim var.
Gelin.
Koca bir atlas.
Küpelelerini gösterelim.
Bu da zeytinimizin yaptığı marifet.
Zeytin.
Köpeğimiz.
Ah, <laughs> ablamın köpeği <laughs> yapmış burayı böyle eşelemiş, mahvetmiş.
Biz yoğuz diye hastanede iken bu, bu böyle acısını çıkarmış.
Aa, siz olmadığınız için.
Bunlar da küpelerim. Bu
Şöyle küpeli çiçeklerini de gösterelim mi? Bakın tomurcuktalar, açmaya başlayacaklar.
bunlar bu sene şey son Mart, Nisan'da bir Nisan'da bir don yaptı, hep dondu çiçeklerim.
Ablamı sevindirecekler. Geçen ama yine de iyiler. Evet, biraz e, soğuk geçti ya abla, normal ya. Yani Ankara.
Şu atlasım, koca atlasım dondu.
Ay Ankara çok soğuk geçti ama olsun, kalan sağlar senindir.
İşte eğer canlanacak can ki e, evde ha şey
Şunlar bak güzel, yine açmaya devam ediyor. Ablamın şuradaki petunyalarını da göstereyim size. Abla bunlar geçen yılki değil mi?
hayır bu sene yeni
Bu sene mi dikti? Tohumdan mı?
ha?
Tohumdan yeni diktim mi?
Hayır hayır tohum değil.
Fide mi? Ha, fideden. Ablam bunları fideden dikmiş arkadaşlar. Tabi bunların tohumları ama döküldüğü zaman da yine e, e, zamanı geldiğinde çıkıyor.
Şu çiçek mi? Çiçek mi ot mu?
O tablo.
Hı?
Ot ot. Bak şey yapmıştı zaten. Halder değil mi o? Şöyle devam edelim. Şurada yine çiçekleri var. Ama size şurada gülleri var. Çeşit çeşit, renk renk. Şuradaki balık ağızlarını göstereceğim. Çok güzel açmışlar. Şöyle gidelim.
Misk maydanoz diyor ona.
Aslan ağzı da diyorsunuz siz bunlara.
Gülşen.
Şunun renginin güzelliğine bakar mısın?
Ona misk maydanozu diyor.
Kim?
İnternet amcam.
Çok güzel çiçeklenmiş. Bakın Allah'ım, kocaman da bir arı geldi. Arı balını almaya gelmiş. Allah'ım büyüklüğüne bak. Kraliçe arı falan mı bu acaba?
Yabani frenk diyor.
Ay ilk defa görüyorum bu kadar büyüğünü. Neyse uzaklaşayım ben biraz. Rahatsız etmeyeyim. Burada da böyle balık ağızları, yani aslan ağzı dediğimiz çiçek var. Şöyle Filiz ablamın yanına gidelim. Yani yok yok, bahçede aslında çok çeşitli belki çiçekler de bulmamız mümkün ama videoyu çok uzatamayacağım arkadaşlar. Filiz abla, ne yapıyorsun?
Ay şey sarmış bunu. Şu kanser otu sarmış.
Aa, ot mu gelmiş? Aa, nasıl? Evet, kanser eder o ki zaten öyle sarıldıkça.
Ha? İşte onun için
Ha, yorar bu çiçeği.
boğuyor.
<laughs> Filiz ablam çiçeği temizlemeye başlamış. Ama veda edelim Filiz abla. Söylemek istediğin bir şey var mı çiçek severlere?
Onların hepsini seviyorum. Çiçeklerden vazgeçmeyin. Ben biraz sanki çiçeklerden vazgeçiyor gibiydim hastalık nedeniyle ama neyse geri sevgim güllerim açınca <laughs> güllerim açınca geri sevgim yerine geldi.
<laughs>
Ee, hepinizi seviyorum. Gülşen'im geldi. Çok mutluyum. Hepinize güzel çiçekli, sağlıklı güzel günler diliyorum.
Teşekkürler ablacığım. Filiz ablamı da duydunuz arkadaşlar. Önce sağlık diyoruz ama. Sağlık olunca her şey zaten oluyor. Çiçeğiniz de olur, huzurunuz da olur, güzel günleriniz de olur. Videomu da buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.